Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yanımda Ediz var. Merhaba Ediz.
Merhaba.
Hızlı bir giriş oldu.
Merhaba, merhaba. Arkadaşlar ben e, ben yıla izniyle ben en son geri kaldım. Ulan çok fazla buldum. Yani.
Arkadaşlar, Ediz'in YouTube kanalının adını tam bilmediğimden şu anlık daha yeni falan, galiba üç aylık arkadaşız değil mi Ediz?
Ha?
G- Biz kaç aylık arkadaşız?
Ya.
Galiba e, bir aylık arka ya da iki iki. iki ay. Arkadaşlar annem konuştu. Ama sıkıntı yok inşallah. Ee, ne diyecektim unuttum, hadi girelim.
Arkadaşlar robotika savaşları orada efsaneydi.
Efso var abi.
Efsaneler geliyorum ki.
Burada bak bir burada biri var diyecektim, varmış.
Efsane iki.
Toniş Pro'mu.
Abi sen de nasıl bitiyor? Tek atıyorsun resmen.
Herkese tek atarım ben Ediz. Anladın mı? Anlatabiliyor muyum?
Gaza geldi çünkü. Abi şuna bak.
Neden bana ulti sıktın ki? Oo. Uhu. Uhu. Ya aha, o da öldü ama. O da öldü. Bakayım. Benim maskem El Primo değil, Colt şu an.
Ben de hep diye gözüküyor.
Boş ver. Önemli değil.
Evet, neyse. Yalnız
Bak. Bak, Spike bu haritada gider. Köftenin yanında ayran gider.
Acaba ben ne seçtim ya? Hızlı oldu mu?
Tamam olur Rosa.
Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar bizim ismini söylerim.
Bu nasıl bir harita? Ben burada kazanamam ki.
Abi bu nasıl bir harita ya?
Ben burada kazanamam. Büyük. Oha, topu nere neden oraya attın? Oto basma, oto basma.
Bitti ya. Bu arada siz siz
Anne nerede içi? O yüzden mutfakta bırakıyorum.
Top bende.
Ya koltuğa, ay Brock'a bak, bir tane Nita'nın taretini öldü.
Tamam. Ben geç.
Oo, adamsın! Oo!
Yapıyorsun falan.
Oo, Ronaldo, Ronaldo. Oha! Abi prosun sen ya. Oy.
Ne?
Sen boşuna YouTuber dememişler.
Ya. Kafamı yakıyor oğlum bunlar. Neyse ben fazla tamam.
Bekle, sana yardım edeceğim.
Abi bana yardım ya.
Ha yoksa yardım. Adamlar ama yani bizden daha düşükmüş. Bu arada arkadaşlar kırk dokuz elması var. O kadar boş durmuyorum.
Arkadaşlar ben yirmi elmasımdan bir tane bunun için aldım ama çok saçma bir şey aldım. Bir de bir onun için.
kırk dokuz elmasa ne alsam?
Ne? kırk iki.
kırk dokuz.
Hmm.
Bekle ablama sorayım. Abla. Rozeti bir şeye yaramıyor. Ee, abla. Şey e, kırk dokuz elmasa ne alayım?
Biriktir bence, ben Brawl Pass'i açıyorum.
Biriktirip Brawl Pass'i açıyormuş abla. Ben biriktirmek istemiyorum ya. Ee, o zaman ben seksen taş yaparsam yani elmas.
Hı.
Abla ya da yüz falan bir şey yaparsam yükselteceğim ben. Oyunu bitirene kadar yükselteceğim.
Neyi?
Ta, e, elmasımı.
Biriktirecek misin?
Biriktireceğim ama oyunu bitirene kadar, anladın mı? Sonra marketteki her şeyi alacağım.
Ee,
Bu arada Laz var ya.
Lan. Nasıl kapat?
Hani Laskopat var ya, e, YouTuber'ların en nubu.
bir şey söyleyeceğim.
Lan kapat.
Bana sürede soktu.
Laskopat en noob çünkü ve ben Laskopat'ı yenerim bile.
Ne desem? Şey, ne yapsam
Çünkü onun çoğu videoları kurgu.
Ya
Zaten yirmi altı sene kadar hazırlanırım kolay.
gol oluyor ya gol. Arkadaşlar birazcık sesi arttırıyorum çünkü fazla ses çıkıyor.
Slaytı yapmak lazım. Herkes iki altı.
Sesi full aç.
Vay,
Ben başka kitaplar da aradım ama bulamadım doğru.
benim adım
İki iki ölçsün herkes. Herkes kendi slaytını yapıp mesela birine mail atsın. Mesela ilk kim ilk iki, ilk iki, ilk, yani bir sondan bir alttan almasın yani kimse.
benim adım ölüm
İki, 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 iki altı.
Hadi bakalım.
Sonra slaytı anlatan iki
İşte biçme makinesi gol atıyor.
sırasıyla yani iki kimdeyse yapsın slaytını en fazla bir iki slide olacak. Sonra birine mail atsın kendi mentoruna.
Yardıma geliyorum.
O ona kendi slaytını çeksin. Sonra diğeri alsın falan filan.
Yalnız bu şarkıyı söylemeyeyim, bekle.
Söylersin ya.
Bu, bu,
Anlatırsın bir şekilde.
İngilizce
Sen becerirsin.
bu video biraz...
Adam orada bir yaktım, bir yaktım, bir yaktım.
Oo! Ay!
Evet,
Çıldırıcım.
şeyler
Çıldırıcım. Clickbait e, Lazı videoları.
Saklaya daha iyi geliyor yani.
Yazı videoları, Lazı videoları ka- clickbait. Lazı videoları clickbait.
Yirmi beş açılsın. Şu an yapabileceğim başka bir şey yok.
Ne dedi bir
Bir an önce başlamamız gerekiyor. Bir haftamız kaldı.
Tahmin etmişler için
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bir şey çizeceğim.
Aa daha evet evet iyi bitirecek.
Ohoho.
Onlar evet evet dediği zaman da sen şöyle yazacaksın. Evet, herkes seçtiği konuları bilsin. Seçtiğimiz konuları birlikte bildirelim.
Arkadaşlar.
Deyip sen peş peşe bir tane konuyu zınk diye oraya yazacaksın.
Kayda var mı başka?
Evet.
Heh.
arkadaşlar ben şöyle altına
Şimdi bununla bile bir çekincem var.
çok güzel.
Eskiden var.
Ha, biliyor, biliyorum.
Şimdi o konuda rahat nasıl getiririm seni?
İlk sunumları da hatırlıyor musun sen de lisede?
Anne, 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 anne,
İlk yaptığım sunumlama tahtaya bana senin göz temasın çok iyi.
anne, go. Nine.
Bir de pis pis bakmışsın sen. Sert sert böyle.
Yok.
Bakalım hatta.
Çok eğlenceli.
Takipçilerime bir şey yazdım.
Bilmem kaçıncı atıyorum Louis bilmem ne görünüyor. Ya falan. Bir şey vardı orada.
Videoyu izlersen görürsün Ediz.
Evet ya çok işte. Böyle
Neden
Evet, daha,
makarna bir şey.
çıktın?
daha hamur vermesin.
Yemek yemeye gidiyor.
He.
Yemek saati. Haydi yemeğe. Hadi gelin buyurun yemek yiyelim. <laughs> Yiğit'im görüşürüz. Yemek yiyelim. Sonra biraz kitap okuyacak Ediz. Sonra devam edersiniz.
Tamam. Ben de videomu bitireyim.
Tamam, bay bay. Selam söyle herkese. Bay bay. Bay bay.
Arkadaşlar Ediz'in Ediz yemeğe gittiğinden şu an e, videoyu kendim bitireceğim. Bu, bu maç bitse arkadaşlar. Şu an Ediz gitti biliyoruz. Şu an D C'den gitti Ediz Discord'dan. Şu an konuşamıyoruz. Adam gol attı zaten. Şu anlık bugün bugünlük bu kadar video çektik. Bugün sizi için ekstra iki video çektim. Yarın video atmam söyleyeyim. Ama canım isterse atarım tabii. Zaten kaybettim ya. Neyse arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Zarar gelmez inşallah, yere düşmezsiniz. <laughs> Ara, arabanızın üstüne kuş kaka yapmaz inşallah. Bay bay.